Bedelli askerlik ücreti belli oldu. bir Temmuz itibariyle ücret kırk üç bin yüz elli lira oldu. altı ayda bir artan bedelli askerlik tutarında yeni rakam netleşti. Buna göre iki bin yirmi bir Temmuz ayı itibariyle bedelli askerlik ücreti yüzde otuz sekizlik bir artışla kırk üç bin yüz elli liraya çıktı. Geçmişte sabit bir rakam üzerinden belirlenen bedelli askerlik tutarı, kalıcı bedelli uygulamasına geçilmesiyle memur maaş katsayısına endekslendi. iki bin on bir yılında otuz bin lira, iki bin on dörtte on sekiz bin lira, iki bin on sekiz yılında da on beş bin lira olarak belirlenen bedelli askerlik tutarı son yasayla altı ayda bir artıyor. Karar resmi gazetede yayımlandı. Bedelli askerliği kalıcı hale getiren kanun yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde resmi gazetede yayımlandı. Bu yasa kapsamındaki ilk bedelli celbi iki bin yirmi yılında yapılmaya başlandı. yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde otuz bir bin üç yüz kırk üç T L olan bedelli tutarı daha yasanın mürekkebi kurumadan bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde otuz üç bin iki yüz otuz liraya yükseldi. yüzde otuz sekizlik bir artış var. iki bin yirminin ilk yarısında otuz beş bin elli dört T L, ikinci yarısında otuz yedi bin yetmiş T L olan bedelli tutarı bu yılın Ocak-Haziran döneminde otuz dokuz bin yedi yüz seksen sekiz T L olarak uygulandı. iki bin yirmi bir bedelli askerlik tutarı bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere de kırk üç bin yüz elli liraya çıktı. Yasanın çıkartıldığı tarihte bedelli askerlik tutarının otuz bir bin üç yüz kırk üç T L olduğu dikkate alınırsa o tarihten bu yana olan iki yıllık dönemdeki artış yüzde otuz sekiz oldu. iki bin on sekiz yılında bedelli askerlik tutarı on beş bin lira iken kışla zorunluluğu yoktu. Bugün askerliği bedelli yapan gençler üç yıl önceki tutarın yaklaşık üç katını ödeyip bir ayda kışlada temel eğitimden geçecekler. İşte yıllara göre bedelli askerlik tutarları. iki bin on birde otuz bin T L, iki bin on dört on sekiz bin T L, iki bin on sekiz on beş bin T L, iki bin on dokuz Haziran otuz bir bin üç yüz kırk üç T L, iki bin on dokuz Temmuz Aralık otuz üç bin iki yüz otuz T L, iki bin yirmi yılı Ocak Haziran otuz beş bin elli dört T L, iki bin yirmi Temmuz Aralık otuz yedi bin yetmiş T L, iki bin yirmi bir yılı Ocak Haziran ayı otuz dokuz bin yedi yüz seksen sekiz T L, iki bin yirmi bir yılı Temmuz Aralık ayı kırk üç bin kur üzerinden döviz yatıracaklar. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları ile yabancı bandıralı gemilerde çalışan denizciler de artık altı ayda bir artan tutara göre döviz üzerinden ödeme yapıyorlar. Gurbetçilerin kanunun ilk halinde ödemeyi ne zaman yaparlarsa yapsınlar, yılın ilk mesai günündeki euro kuru üzerinden döviz yatırmaları gerekiyordu. Bu yıl yapılan değişiklikle bu uygulamaya son verildi. Gurbetçiler artık ödeme yaptıkları tarihteki kur üzerinden döviz yatıracaklar.
Değişiklik yapılmamış olsaydı yeni başvuruda bulunan gurbetçi dört bin dokuz yüz on bir euro yatırması gerekirken yapılan değişiklikle dünkü kur üzerinden dört bin yedi yüz yetmiş dört euro yatıracak. yüz otuz yedi avroluk kayıptan kurtulmuş olacak. Yoklama kaçakları bedelliden yararlanamıyor. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun dokuzuncu maddesinin altıncı bendine göre yoklama kaçağı olanlar bedelli askerlik hakkından yararlanamıyorlar. Kanunun bu hükmü hem kanun çıktığı tarihteki hem de sonraki dönemde yoklama kaçağı durumuna düşenlerin bedelli askerlik yapmasını yasaklıyor. Kanunun çıktığı tarihte yoklama kaçağı olanlar af çıkması için iki yıldır seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Askerlik süresi gelmemiş gençlerin yoklama kaçağı durumuna düşmemeleri için aşağıda anlatacağım hususlara dikkat etmeleri gerekiyor. Askerlik yükümlülerinin sağlık muayenelerinin yapılarak askerliğe elverişli olup olmadıkları, öğrenim durumları, meslekleri ve niteliklerinin tespiti işlemi yoklama olarak adlandırılıyor. Askerlik çağının başlangıcından silah altına alınıncaya kadar geçen süre ise yoklama dönemi olarak kabul ediliyor. Askerlik çağı yirmi yaşında başlıyor. Kanuna göre askerlik çağı nüfus kayıtlarına göre her erkeğin yirmi yaşına girdiği yılın Ocak ayının birinci gününden başlıyor. Özetleyecek olursak yoklama kaçağı durumuna düşmemek için gençlerin yirmi yaşına girdikleri yıl bitmeden askerliğini ertelemiş olanların da ertelemenin sona erdiği yıl içinde askerlik yoklaması yaptırmaları gerekiyor.